Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Ve bugün Doors diye bir oyun varmış. Ve bu Doors oyununu inceleyeceğiz. Ve ne olduğunu göreceğiz ve hiç ölme yokmuş. Bu abimiz sağ olsun bize yardım edecek. Ve Doors oynamamı istiyorsanız eğer aşağıdan kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. En önemlisi abone olmak. Çok güzelmiş lan müzik. Bu adamın tipi ne ya? Karakter böyle bir karakter tipi yok. Yani. Çok şeydir ya. Evet, grafikler gayet iyi. Evet. Oldu. Oluyor. Görüntüyü bir denedim böyle video kamera penceresinde çekmeyi ama maalesef ki olmadı arkadaşlar. O yüzden bunu böyle kamera penceresi çekeceğim. Zaten yüzümü bildiğiniz için full hatta sesi abi. Hiç altıma yapayım. Abi şimdi bunun sesini yükselttim diye büyük ihtimalle sesimin daha yüksek gelmesi gerekiyor. Aga beni duymak için sesi fullleyin. Çünkü benim sesim az geliyor. Ben şey değilim ya. Elimde mikrofon yok. Ve evet. Abi Doors oyununda bu yani. Doors oyunu kapılar yani abi. Evet, bir şey yok. Anlaşılan böyle bir oyun. Ulan böyle bir oyunsa ben niye oynayayım ki bunu? Çok mantıksız olur. Altıncı kapı böyle gidiyor mu? Bu ne lan? Bakmadan geçti. Belki bunu bakmadan geçeceğiz. Okey. Okey. Bakarsak ne oluyor ki? Deneyeceğim abi ne oluyor diye. Bu video fazla uzun olabilir. Çünkü baktım dakikaya ve yani arkadaşlar. Tamam 38 dakika. Lan git. Allah'ım tek korkum şu an reklam girmesi. Reklam girerse video biter. Ve videoyu yarım atmayı istemiyorum. Video yarım çekerse eğer devamını da atacağım. Ve çok yakında Doors oynayacağım. Ama Doors oynamama çok var. Ne zaman oynayacağım bilmiyorum. Ne oluyor lan? Ananı.
Oh no. Anne. Bu ne lan? Tövbe. Bu ne oğlum? Demek ki bunun geldiği zaman dolaba gireceğiz. Okey, okey, okey. Yaparız. Sıkıntı yok. Ben bunu mobilde oynayacağım çünkü şeyim yok yani. Benim bilgisayarım yok. Anlaşılan çakmak böyle karanlık yerlerde işimize. Bir cam patlama sesi mi geldi? Yani çok sorgulamıyorum. 18. kapı bu ne kadar sürüyor ya? Evet, anlaşılan otel. Burası bir otel anlaşılan. Abi bu otelde anlaşılan yalnız değil. Yanımızda bazı minik canavarlar var. Korkutucu. Bunların yanında sesleniyor lan. Niye duymuyorsun ya? Benim söylediğim kısmı artık var ya, sesi fullleyerek duyarsınız. Ben de sesi fullledim ki sesim güzel gelsin diye abi. Videolarda kısık sesle gelmesin. Allah Allah. Arada benim elimde mikrofon yok. Yani şu an sesim yüksek geliyorsa benim şunu fullememden dolayıdır. Aha. Abi ışık var mı? Anahtarı burada. Bu paralar ne işimize yarıyor ya? Her neyse. Hadi aç kardeşim kapıyı. Bu arada Doors oynayacağım. Daha çok kasıyor. Büyük ihtimalle video çekmemden. Aa mum. Ha niye kasıyor? Arkadaşlar videoda çok kasıyor, üzgünüm. Bu ne? Çok güzel gelmiş. Piyano yeri gibi lan. Bizim evde piyano var. Bir tane piyano videosu. Maymun videosu ne işimize yarayacak? Her neyse. Anlaşılan kullanılır. Allah ne oluyor lan?
Aa, geliyor. Allah! Oğlum niye bu kadar seçiyorsun lan? Ya canavar mı olur oğlum? Şu ana kadar iki tane canavarla karşılaştım. Bu iki canavar. Biri sürekli geliyor, bir tanesi bir kere geldi. Nadir gelen bir canavar mı acaba? O ne? Ha, tabloları şekillerine göre birleştiriyoruz. Kapı yok ya acı. Ne oluyor lan? Ne oldu, ses geldi. Oha, burası açılmış. 25. kapı. 26. kapı. Bu arada bu videoyu çeken abimiz bayağı bir emek harcamıştır ve gayet güzel bir koridor. Bu kadar büyük cam mı oldu? Sağa bir saniye. Videoyu bir geri alacağım. Arkadaşlar. Bak şurayı bir izleyin abi. Yandaki camların bir büyüklüğüne Allah. Ya yandaki camların bir büyüklüğüne bakın abi. Şimdi girecek ya abimiz. Bir saniye. Dönsün abi. Ben bir saniye. Aga. Aga dur. Sol tarafa bakarsan solunuzu bilirsin. Biliyorsanız eğer sol tarafta kocaman bir canavar var yani. Hangi müteahhit bu kadar büyük cam yapar lan? Şuna bak abi. Kocaman. Dev lan. Dev boyutunda. Ay maşallah. Bu da zengin oldu ya. Şuna bak, 735 altını var. Onun yanındakini bilmiyorum. Ve 6827. Ne oluyor lan? Bir şeyler düşüyor. Tövbe. Biz. O ne lan? Abi orada kapının şeyi düşmüş. Hiçbir şey anlayamadım. Abi ne olacak? Oraya girmem gerekmiyor mu? İki tane kapı. Ben de anlayamadım ya. Bir tane sayısı çıkmış, diğer şey. Şalter. Ne işe yaradı ki? Bakın. Demir kapıyı açmış. Işıklar yanıp söndü. Her seferinde o canavar gelmesi gerekmez mi?
Ses geliyor. Gelmiyor. Ben sen yapsam birinde gelmiyor gibi. Çok emin değilim ama bu oyunu bilmiyorum. Şimdi de gelir ama. Evet gelir. Ya oğlum şunu toplamayı teyzelerim diken diken etti. Ne oluyor lan, kapının şeyi yazmıyor. Lan boş kapı abi. Sayısı yok. Aa sandık. Oo adam zengin oldu. Ya mumu kullan oğlum ya. Çakmağı kullanmak yerine mumu kullan. Daha işine yarar şeyler daha iyi yerde durur. Senin ben yapacağım şey. O ne lan? Yine kapı şey düş. Abi nasıl taşmış? Abi o neydi lan? Örümcek üzerimize. Aa kalbim çaldı. Allah. Oğlum bu nasıl oyun lan? Ben bunu oynamam ki. Çok yakında yeni bir kanal daha açacağım. Aa, yalnız ikinci maymuncuğu da buldum maşallah. Adam ballı ya. Çok yakında yeni bir kanal açıyorum ve Doors'la ilgili bir kanal açacağım ve o zaman bu oyunu oynamaya başlayacağım. İki kapı var. Bak ışıklar yanıp söndü. 37 38'e gireceğim. Bir ne oluyor bir bak. Ne oluyor? Oh, ne lan? Allah Allahu Ekber, bu ne lan? Yalnız yukarıda ne yapacak? Gözler çıkıyordu. Anne. Tövbe, bu ne o? Oy, koş, burnunu satayım. Bu ne lan? Yaldır Allah, çok hızlı lan bu. Ya oğlum sen koşuyor mu? Bu nasıl koşmuş ki? Sen yürüyorsun ya. Ya oğlum, aa sesi çok yüksek. Lan dibine geldi. Dibine geldi. Oha, ben bu oyunu oynamam ki.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun? Allah kulak gitti, kulak gitti. Ne lan bu? Şuna bak. Oyun gibi bu. Yine aynı koridor. Yine gelmesin oğlum. Allah. Yani bu koridorda gelmez herhalde. Bu sefer gelmez. Aa çakmak buldum. Aa çakmak gazını doldurdu. 47. Ama şu yalancı kapı var ve yalancı kapıya girdiğinde ben bu videoyu attığımda oraya o kısmı geri, ben bu videoyu baştan sona kadar izleyeceğim arkadaşlar. Ve aga bu oyunu biliyorsunuz veya bilmiyorsanuz beni şimdi izleyin. Aa yara bandı buldu. Canını doldurdu. Altta canı olduğunu yeni fark ettim ha. Şakası yok. Pil... El feneri yok ki, ne işin acaba? Evet. O yara bandı. Can dolduruyormuş. Güzel abi. Bu oyunda yara bandı bulursam eğer şey yaparım. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Allah. Işıklar yansın. Evet. Buyur. Abi iki tane kapı. Bu ne o? Bomboş. Bomboş oda mı olur lan otelde? Allah Allah. Ya oğlum şey ne alaka ya? Çekmecelerde para ne arıyor oğlum? Şuna bak, fakir giren zengin çıkan yemin ediyorum ya. Yarım ekmek alamayan insan iPhone 12 Pro Max'le çıkar. 49. Allah bir şey geliyor. Evet. Ay arabam doldu. O ne oğlum, bu kadar büyük kesin bir şey var ya. Ne bağırıyorsun lan? Ne yapacağız? Koşacağız mı? Bir saniye arkadaşlar, annem beni çağırıyor. Ne oldu anne? Anne ben çok mu dedim?
Evet arkadaşlar, biraz annem pide söylemiştim. Allah Allah lan. Ne oluyor lan? Tövbe, bu ne lan? Ananı çok basıyor. Ne oluyor lan? Eğime mi varmış lan oyunda? Daha yeni fark ediyorum. Koşu bölümünde eğiliyordu gerçi. Ses var lan. Allah, bu ne lan? Ne yapacak? Kitap. Ne yapacaksın ki oğlum? Ha şurada bir şey yapalım. Aslında lan şu kağıdı. Alınıyor mu? Aa, alınıyor. Allah buraya geliyor. Bu ne lan? Şekil. Ne yapacağım lan? Aba bu ne lan? Ooo, fena bir şey varmış ha. Allah Allah Allah. Allah. Bu oyun için eminim ki çok bekleyeceksiniz ve ben asla yeni bir kanal daha açacağım ve o kanalın şey olacağını, Doors'la ilgili bir kanal olacağını unutmayacağım. Ve siz bunu bir hevesle bekleyeceksiniz. Evet. Gelmesine çok yok böyle bir yıl falan yok. Bir yıl olmaz da. Biraz bayağı bir uzun süre beklemeniz gerekecek. Ama şey değil, bir ay uzunluğunda değil de bir aya yakın. 20 gün falan sonra yeni bir kanal da açılıyor. Ve bu kanalı hevesle beklediğinize emin olacağım bu video atınca. Bakın ne kadarmış. Aa, bu ne oğlum? Ağaç kakan mısın oğlum? Ağaç kakanlar böyle etmez ki. Ne oldu, bir ses daha var. Ama abi ne yapacak? Kitap bulup duruyor. Orada kapı var kardeşim, oradan çıksan kitap mı okumaya çalışıyorsun sen? Lan geliyor, lan geliyor. Çok hızlı lan. Hay oha. Ne yapacaksın oğlum?
Ne bu? Çok karmaşık ya. Ha, şifre varmış. Ben bilmiyordum ki. Ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Evet, 9 sayıyoruz. 9'a kadar sayıyor. Bu adam bilgisayarda oynuyor. Allah. Allah. Bu ne? Büyük shop. Allah, market var. Shop var lan. Bu ne? Şey hamburger. You believe in. Dur la bir okuyayım. I have power. Evet. Bu ne? Crucifix var. İskelet anahtar var. Ne yapacak ki oğlum? Aa, bahşiş atıyor. Aa, nasıl yükleniyor? Farklı bir canavar lan bu. Maşallah kanka ya. Paranı verdin hepsini. El feneri. Ve bir maymun. Oğlum abarttı ha. Bu bayağı bir maymuncuk aldı bu. 53'ten devam ediyoruz. Bismillah. Tablo görevi. Bu yerden oluşan tabloları birleştireceğiz ve kapı açacağız. Bu arada şu an adamı izliyorum da sizin izlediğiniz şey, bu izlediğiniz video şu anda ben adamın izlediği videodan bir daha anlatamadım ki. Kaç lan? 85 değildir oğlum, bu kadar değil. Evet. Az önce 55'miş. Orada bir ışık var yanıp söndü. Gelebilir. E, E, F, Pil hiçbir işe yaramadı ya la. El feneri full. Altta da şeyle ne kadar şey olduğunu görebiliyoruz ha. Allah. Kanka bu paralar bir tane daha shop varsa işine yarar. Oğlum bu oyun ne kadar uzun sürüyormuş ya. Maşallah. Adam da iyi biliyor ha. Ben olsam var ya ölür geberirim. Adam benden iyi biliyor. Ama bu adam sayesinde çok fazla ölmek yerine kurtulacağım. Çok şey değil yani. Pil bulup ne ya? Dur lan sesim gitti. Pil bulup ay dursana. Pil bulup şey yapıyor. Neydi? Pil buluyor ama hiç kullanamıyor. Ay örümcek senin ben anana mı sövdün? Anana mı sövdün oğlum? Sövdük seni ya. Sen niye böylesin ya? Aa, fena bir ışık. Işık anlaşılan yolu gösteriyor. Ne yaptın oğlum? Anana mı sövdük? Sen niye bu kadar şeysin ya? Yemin ederim sinir oldum ya.
Ya örümcek! Yeter vallahi başlayacağım ya. Korkutup korkutup durma. Bir taşla iki kuş yaptı adam. Gören de sanki örümcek değil. Aa, anası nasıl kapıyı bir şey osurdu mu lan? Ne oluyor etrafına ne yapıyor? 57 var. Haydi bismillah. Çüş, 3 kapı var. Aa, anahtar. 57. Bu kaç? 58. Evet, 58. Aa, şuradan yapsın. Gelebilir ha. Ses ne lan? Hay maşallah. Kilitli kapı olduğunu nerede anladın lan? Ben şansıma var ya direkt gider. Allah. Uf. Ben şansıma var ya direkt gider. Ben arabanın 0 kilometre yeni bir arabamı alırım. Mahallede kızlara alırım. Sağa çek sola çek. Tamam şananam gözlüğünü takardı ya. Ben arabanın anasını satar. Sen arkadaşlar bir durdur ya. Yere git. Arkadaşlar tuvalete gitmem gerek. Bekleyin biraz. Biraz uzun sürebilir. Çok şey değilim.